Şöyle bir soru geldi hocam. Ahlak polisi uygulamasının dinde yeri var mıdır? Ahlak polisi uygulamasının dinde yeri var mıdır?
Evet. Güzel bir soru. Kim anladı bu soruyu? Diyor ki ahlak polisi dinde yeri var mı? Ahlak polisi nedir? İnsanları iyiliğe emreder, kötülükten nehyeder. Bu bizim dinimizin 6. şartıdır. Bazı alime göre. El emru bil ma'ruf ve nehy anil münker. İyiliğe emretmek, münkerden nehyetmek. Evet dinimizde var. 6. şarttır alimlere göre bu. Bu polisliğe her mümin soyulması lazım. Ama devlet, İslam devleti yerine göre bunun teşkilatını da kurabilir. Bugün de insanoğlu kurmuş. İnsanoğlunda ne var?
Narkotik.
Narkotik var, organize var. Her bölüm bölüm polisler var. Neden? Toplumun rayda oturtuşlar. İslam toplumunda bir özellik var. Kötülükten nehyeder. Bunların bu derdi yoktur. Ama İslam'ın derdi var. Nedir? Yani bir tane içkiyi eşker içemez, içkiyi satamaz. Bunu kim eder? İşte kötülükten nehyeden, iyiliğe emreden insanlar var. Bunlar da böyle değil, diplomaları olması lazım. İslamiyet'i bilmeleri lazım. Gelip ne yapacaklar? İnsanları o dinden nefret etmeyecek, ettirmeyecekler. Yani kılıç gibi baştandır, ellerinde kırbaç. Yapma, vuracak. Hayır. Bunlar İslam'ın merhameti bunlarda tecelli edecektir. Bunlar hepsi ilim talebeleri olacaktır. İslamiyet'i anlayacaklar, bir de nebevi ahlak sahibi olacaklar. İnsanlar ne yapacaklar? İnsanları tatlı dilden bu kötüdür uyaracaklar. Kötüyü kötülük üzerinde yakalasalar tatlı ahlakla o bilsin ki bunlar düşman değil dosttur. Onun için böyle yapıyorlar. Evet, İslam devleti kurulsa öyle bir polis kurulabilir teşkilatı. İyiliği emredip kötülükten nehyeden. Bugün de Suud'da var. Emir bil ma'ruf ve nehy anil münker heyeti. Bunu eskiden babaları, bu kralların babası ne için kurdu? Çünkü baskı vardır ona. O zaman Müslümanlar toplum yarımada işgale uğramamış, medeniyet oraya girmemiş. Bedevi saf akide üzerindeydiler. Fıtratları bozulmamış. Bunu istediler, onlar da karşı gelemedi, yaptı. Ama sonra ne oldu? Şimdi ne oldu? Suyu çıktı. Şu anda sadece dosya var, içi boş.
Klişe olarak koymuşlar bunu. Bir gün gelir kaldırırlar. Bu yakınlarda o da kalkacaktır. Çünkü Amerika her yere burnunu sokar. Bunlarda da zaten iş yoktur. Kukladılar. O zaman ne olur? Onu da kaldırırlar. Ama İslam devleti gelende inşallah bu tecelli eder. Evet.